Hayat bazen sırayı dinlemiyor. Sevginin, özlemin büyüklüğüne engel tanımıyor. Kim nerede, ne zaman bizi terk edecek bilmiyoruz. Hayat işte. Kendi kurallarını kendisi yazıyor. Biz sadece olanlara bakıp kalıyoruz. Ne yapacağımızı bilmeden, güçsüz öylesine. Çaresiz kulak verip söylenenleri tartıyoruz. Güvenli bilmediklerimizle bilinenler de var içinde elbette. Bizler sevdiklerimize masumuz alabildiğine. İşte tam oradan vurulup kalıyoruz kendimizle. Hayaller, oyunlar kuruyoruz bazen. Güzellikler ve düşlerde kapanıyor gözler. Tahmini zor zamanlarda nerede, kim için, nasıl, hangi hayal ve özlemle açılır gözlerimiz? Bazen de kuralsız ve yaşarken oyuncuyuz kendimize. Bazen de çok güçlü sandığımız sevgimizde, sevmeyenlere verdiklerimizle, mutlulukla sevdiklerimizde saklıyız. Aldığımız, verdiğimiz nefesle yığılıp kalıyoruz, bir an yeniliyoruz sevgimize. Tesadüflerle tanışıp yaşayıp gidiyoruz işte. Kimi zaman kaybolup gidiyoruz. Belki de ölmek gözlerden, dillerden düşmektir. Hayatın yol kenarında el sallamaktır sevgiyle belki de. Düşününce kaybolanları, hüzün, mutluluk birbiriyle yürüyor. Nasıl da dinlemiyor sevgimizi? Hangi mutluluk bahane olur gidenlere? Anmak ve hatıraları yaşatmak üstümüze düşen elbette. Dualarla, törenlerle sevdiklerinize yaşamak belki de. Geldik gidiyoruz sırası bozulan hayatta sevdiklerimize. Hayat bazen sırayı dinlemiyor işte.